Arkadaşlar bugün Nine ve Kedi oynuyoruz. Saatten çıkış var diyorlar. Onu deneyeceğiz daha fazla saat yukarıdadır inşallah. Orada bir sandık var, onu açmayı deneyeceğiz. Balıkları yiyeceğiz. O zaman oyuna fazla uzatmadan başlayalım. Şimdi ninemiz nerede bizim? Ne? Şşt, ne? Patla şu balonu. Tencereye az önce atmıştım. Al tencereyi kafana. Neyse. O saati deneyelim ilk olarak arkadaşlar. O saatten çıkış var diyorlar. Doğru mu acaba, değil mi? Saat orada. Bence yalan. Nasıl? Arkadaşlar bu ne? Şöyle bir deneyelim, çıkış var mı? Her yeri gezeceğiz böyle böyle, yapacak bir şey yok. Şöyle gez. Gez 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 gez. Şimdi buradan da olmadı çıkış. Buradan olacak mı diye düşünüyorum. Olacak mı acaba? Ya hadi be. Çıkış olması lazım ya. Saatin arkasında varsa burada da olması lazım. Bu ne? Ninemiz yansın. Yok. Ben ondan ama yapamıyorum çünkü. Şimdi kes. Hop. Nasıl ya? Hiçbir yerde yok ama. O zaman bunlar ne bunlar? Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar kaçış planı. Bizim için bir kaçış planı. Ne? Bu ne ya? Oo, siyah. Şimdi babaannemizin yani ninemizin üstüne atlayacağız da nerede? Nerede bu kadın? Ha, orada. Ne yapalım şimdi? Nereye atlayabiliriz? Bu dışarıya yakında çıkacağım. Şu sandalyeye atlayalım. Tamam. Şimdi babaanneyi neyle dövsek? Bu ne ya? Özür dilerim babaanne. Nereye fırlatayım bunu? Uy, nerede durdu? Ben şimdi sana ne yapacağımı biliyorum. Al şu tava kafana. Sopasını hazırladı, geliyor. Geliyor mu? Aa, gelme, tamam. Tamam nine. Yukarı çıkamıyordun sen değil mi? Ya Allah aşkına ya. Ya. Ne bize sopayı geçirmesin. Ne olur geçirme. Ne olur geçirme. Kaçtık. Yukarı kaçtık.
Biz buradan yine geri hoplarız. Ne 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 ne. Nerede ya? Neredesin? Aa, buldum. Yuh. Neredesin? Nerede ya? Yukarı falan çıkmadın değil mi? Yukarı çıkmadım. Oha, tüfek. Tüfek ne alaka ya? Buldun mu? Ben onu göstereyim tüfeği de. Hiçbir yerde yok. Şarjım da on ya. Neredesin ya? Bir hoplayıp geleyim herhalde. Neredesin? Bu ne? Ben yanlışlıkla bunu attım değil mi? Eyvah. Eyvahlar olsun. Şunu alayım şunu. Oo, çok süper bu. Tam ninelik. Çıldırma be. Sen buraya gelsene. Fırlattım onu. Geçmiyor. Nine bizim nerede olduğumuzu bilemez. Yeterince uzaklıkta değil miyim? Yeterince uzaklıkta değil miyim? Tamam nine ya. Nerede nerede? Kaybettik. Biraz uğraşmanın vakti değil mi? Uğraşmanın vakti. O yüzden şu balonu patlatalım. Patlattık. Ve ninemizi birazcık kızdıralım değil mi ya? Çok sıkıldım. Bana süt ver kadın. Vurabilir misin? Vurdu. Uf, sopayı geçirdi surata ya. Neredesin? Senin yemek yapmak neyine, masanın içine girmişsin zaten. Ter ya. Yemeği havada yapıyorsun kadın, farkında mısın? Neyse arkadaşlar. Aa, bardak atacağım. En üste çıkıp bardak atacağım. Hop, hop. Olmuyor ya. Şimdi şey yap. Aa, buldum. Uy, yüzüne keser atacağım. Ne ismi? Tok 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 doğrusunuz ya. Ne seni kurbanlık gibi keseyim mi? Ne? Eyvahlar olsun, her şeyi devirdik ya. <gasps> Bu tam ninemizin tabağı ya. Tamam be.
Hemen uyu, hemen uyu, hemen uyu. Uyuyorken gelip bizim kafamıza mı geçirecek artık? Ne yapacak acaba? Şimdi biz uyuyoruz. Ne acaba, ne yapacak? Yine bir şey yapmadım yine. Ne? Bir yine uyuyalım. Mutlaka bir şey yapacaktık. Yemek falan yap. Tabii ya. Uyku sersemi olmuşsun zaten. Hep uyku sersemisin ya. Ya ev dağınık, hiç toparlamıyorsun ama ya. Bunun içinden bir sürü para çıkar. Kumbara bu kadar mı değerli? Kesin kumbarasının değerini biliyor. Şimdi. Kumbarasını yukarıda kırabilirim. Yukarıda bizim gizli yerde. Hemen. Devir, seri, devir, seri. Hemen gizli yerimize şöyle girelim. Saat yerimize. Burada. Hiç para da çıkmadı kadın. Sen bunu süs diye mi koydun? Süs diye koymuş. Çok komik. Allah Allah. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bye.